Su. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz Cesurlar? Kız. Köye geldik düğüne. Çık çık çık. Bilmeyenler için anlatıyorum. Biz e, yakınsa, değil mi? Bizde yakınsa erkekler, mesela atıyorum damat tarafıysak ve damat tarafı bize yakınsa üç gün evinin önünde oynuyoruz.
Evet.
Üç gün mü iki gün mü?
Erkek tarafıysa üç gündür bunlar iki gün yapıyor.
Evet, erkek tarafıysak üç gün, normalde üç gün onların damadın evinin önünde halay çekilir, oyun oynanır ama biz iki gün yapıyoruz çünkü iki günde düğün ve kına var. Toplam kaç oluyor işte? Beş ol. Oha. Oğlum biz bir kişi için
Dayımın düğününde biz dört gün oynadık.
doğru. Çok yakınsa <laughs> beş güne de çıkabilir arkadaşlar.
Bir şey demedim.
<laughs> Bilemeyiz yani. Burada cev.
Aa, tas nerede? Abi tas burada bak.
Yani suyun aktığı.
Al.
<gasps> Kanka beni çek bakın ben.
Temizdir valla.
Bak ben niye böyle oturum sanki abdest alacağım. <laughs> Bu Emine Emin yıllardır var. Nefes bile onda yoktu çünkü o zaman buzdu. Çok samimi.
O hoş yarası.
Niye sıcak?
Hı?
Sıcak.
Sen akıtmadın doğru düzgün. Sıcak değil, manyak mısın? Bir de içti eşek.
Var buzdolabı daha soğuktu bana. Oo, gözün efsane çıkıyor.
Kız ben çok güzelim aslında ama işte gözlük bozuyor beni.
Köpek diye bir şey de. Ne? Tavuk.
Tavuk.
Kanka hep bunlar tezeklerini düzenli diziyorlar.
Hani?
Baksana nasıl düzenlemişler.
Evi zahmet.
Evet. Videoma bir şey söyle.
Video çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Hayatımda ilk defa YouTube'a çıkıyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Bağırma bağırma.
Rezil Kerdani.
Merak Ben de ay ay.
Arkadaşlar ben de çok heyecanlıyım Havin'in kanalına çıkacağım için.
Ben de çok heyecanlıyım şu an, heyecanımı tarif edemiyorum. Tarife yok.
Ama bin gigabyte, beş gigabyte.
Yakışıklı. Bu yakışıklı. Abone olun de.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı da.
Ay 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 abi. Ay ay.
Hype de yapın.
Bağırma. Sen niye bağırıyorsun?
Hype de yapmayı unutmayın.
O ne?
Yeni çıkmış o da, ben nereden bileyim?
Ha, bilmediğin niye şey söylüyorsun?
Bildirimleri de açın, her dakika video Ya haberdar olun.
Her dakika. Evet arkadaşlar, burada kızartma yapılmış.
Abi biz video burada bir tane burada video çekeceğiz.
<laughs> Teyze el salla. Ay ne kadar kameram kirli. Bu da bizim soframız.
Soframız cidden
<laughs> Annemin boyu kısa olduğu için oraya çıkmış. Benim boy genetik arkadaşlar. Ay canım.
Canım.
<laughs> Ne güzel çıkıyorsun teyze. Bir şeyler yapıyorlar ama onlar da ne yaptıklarını bilmiyorlar. Galiba oturak olacak ama masa da olabilir. Dedem de orada uyumuş. Dünyanın en güzel yerinde ayakkabısını da çıkarmış. Teyzeciğim. Bugün ikinci gün. <laughs> Her gün buradasınız. <laughs> Bugün de çörek yapıyorlar. Bakın arkadaşlar. Yani niye böyle yapışmış? Mesela arkadaşlar gün tabaklarımız.
İçecek mi alacağım çay mı?
Ben içecek alacağım. Yani çay içecektim, Sema'ya uydum ama dinlemedim seni ama.
Damla şey salla.
Bir şey diyeceğim, bu çok küçüktü. Beni de beni de.
Çay çok sıcak.
Böyle, oha arkada sana güzel çıkıyor.
Yeter yeter yeter.
Servoş.
Beni bir bununla çek.
Reklam. <laughs> Sevaş tabaklarımız.
Ben de ben de.
Gel.
Suçlamadım, tek başına sevmek yetmiyormuş. Biraz geç oldu ama anladım. Değmezsin ağlamaya.
Aradaki farka baksana.
Bitip tükenmiş ömür.
Evet.
Her şeyimi harcadım uğruna. Çok aptalmış bu gönül.
Aşkım.
Kalbimin her atışı senden ibaret. Sence de bazen çok saçmalamıyor muyum? Ay bir melek uçuyor gök. Kalbim sana hayırlı günler diler. Sonunda eve döner, yasaksın artık bana. Gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler. Hak edene verilmeli sevgiler. Kendini ele veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana. Gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı
Verdiler.
Her yerini beğendim.
Hejen'in tuniği. Burada pilavımızı yapacağız. Burada tavuk göğsü var. Ee, tavuk sote yapacağız. Burada cacık yapılıyor. Cacığın salatalığı. Burada domatesimiz ve biberimiz doğranıyor ve burada da pilavımız bekliyor. Perviş.
Bıçağım sıkıntılı biraz.
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
E, Pervin'in şarkıları açılmıyor da. Hani bunu eskiden de dinlemiyorduk. Pervin öyle bir şarkı. Topuzuna. Ay evet arkadaşlar. Aa, bunu da ben yaptım dün. Bakın. Nasıl güzel gelmiş ama üzümlü kek.
Bulağına mı koyacaktın?
Evet.
Rezil etme ya.
Görebiliyor musunuz? Bakın. Domates falan. Ya seni çok çekmedim. Tamam.
Yüzüm çıkacak.
Bakın Pervin.
Beni çek. Ben heyecan. Evet arkadaşlar, bu benim tezgahım.
Pervin. <laughs> Bakın tezgahını nasıl tertemiz yapmış. Pervin Hanım bu nereden geliyor?
Abi ama ben şeyi çok merak ediyorum. Bu nedir mesela?
Bu e, temizlik imandan geliyor.
Bu nedir?
Oo, sizin bu beyaz atletiniz ne kadar güzel görünüyor.
Body.
Body. <laughs> ee, yani maşallah maşallah maşallah.
Burası da kule. Yıkılsa, dokunsam yıkılacak.
Ev topuzu da yapmış. Oh. Canın son yemeği benim pilavım. Pervin'in cacığı.
Çocuk yemiyormuş.
Bana
Nasıl yemiyor arkadaşlar?
Yapmayın böyle şeyler ya.
Bir geç çay. <laughs>
Bu kahve değil mi?
Hayır çaydır, kahve değil.
Abla bir dur sileyim şunları önce. Ay sıkayım.
Kim döktü ki bunu?
Hangi? <laughs> Düşman nasıl kar gibi sildik ya.
Bunu, bunu kim döktü gerçekten?
Bir şey söyleyeceğim.
Bu.
Bu büyüye bu boka sıkabilir miyim önce?
Heyecan dökmüş olabilir.
Buna ne? Bunu direkt boşaltalım bunun üstüne. Ay.
<laughs> Kapağını aç. Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum bu peçeteleri kaldırın.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuraya ver, şuraya ver, ben geçirdim.
Arkadaşlar bu halının hepsine çay döktük.
Buraya sık abla, burası çok şey oldu.
Bizim evde bizi hepsini böyle çitiliyoruz. Evet hadi.
Ver abla, buraya çok...
Yapabiliyorum anne.
Ablam şimdi alıp içecek bunu.
Arkadaşlar biz on birde çiğ köfte almaya gidiyoruz.
Zihal sadece sıkıntın olsun.
Heyecan orada.
Çıkarabiliriz çorabını.
Ay ay sinek geldi. Diken.
Oğlum.
Benim terliğimin e, şey ambleminin ters olduğunu
Bir saniye benimkini de göstermesi lazım şu
Dur dur.
da göster.
an.
Benim terliğim ses çıkartıyor köpek. Şimdi sana canım feda.
Nasıl çekecekler üzerine bak. Bu dedi ki çiğ köfte yemeye gidelim.
Oğlum.
Nasıl senin aklına?
Ben dedim değil mi yine? Ben
Tamam sakin ol, yiyeceksin şimdi, tamam mı? Göster Zeren çiğ köfteni.
Ay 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 düşüyordum, hayır hayır.
Gece saat on iki arkadaşlar. Çiğ köfte. Ruken sakin ol.
Geldiğimiz ilk gün sizi yoldan çıkartmamız peki.
Sakin ol, yiyeceksin. Sakin ol.
Tamam tamam yetiştim tamam yetiştim.
Sakin ol.
Benim ne var?
Sen köpek balıkisini gördün.
Buna bakma. Ben gördüm. Ben de gördüm, şahidim.
Ay şurada yüzüyordu. <laughs> Petrolde.
Şöyle hop.
Nefes alamıyoruz.
Benim kemerim kopmuş. Ay ben çok perişanım orada.
Sen saçında toplamışsın, tam perişan olursun.
Ben o köylü kızlara bir şey yerine ben yemin ederim. Ben o köylü kızlarına da perişan. Şurası böyle çıkmış şöyle. Birazdan Kazım amca gelecek bu sefer.
Oğlum o aşağı.